Çarpıntıdan bahsedelim. Çarpıntı karşımıza her yaşta ve her, günün her saatinde karşılaşabileceğimiz bir semptom. Çoğu zaman masum olan bu semptom, yani bu bulgu, kimi zaman ise ciddi hayati tehlikelere neden olabilir. Bunun için evet, çok basit çarpıntılarda hemen doktora gitmeyelim ama beraberinde eğer diğer semptomlar varsa lütfen hekime gidelim. Hangi durumda patolojik olabilir, yani tehlikeli olabilir? Eğer uzun süre yapıyor ve size bir endişe, korku veriyorsa, terleme eşlik ediyorsa, bayılma gibi bir baş dönmesi ciddi bir şekilde bayılmaya neden olacak pozisyonda oluyorsa, göğüs ağrısı eşlik ediyorsa, soğuk soğuk terlemeler eşlik ediyorsa lütfen zaman kaybetmeden hekime başvurunuz.